Bak burası belediyenin dükkanı.
Ben de diyorum ki bak sen bize uyduruk kanal dedin ya, sen önce bizi araştır.
Sana bağırmıyor ki.
Üstad bir baksana sen gel. Gel bana gel gel.
Dükkanımın önünde çekmeyin. Abi gitmedi.
Geçti kardeşim.
Üstad buradayız ya, görmüyor musun sen?
Abi uyarmadın mı?
Kamera kayıtta mıydı? Kanal Türkiye, YouTube basın kartımız var, iznimiz de var abi.
Biliyorsunuz Melih Gökçek, bir Melih Gökçek çok laf söylemiştir Mansur Yavaş'a.
Üstad dükkanın önünde değiliz şu anda. Dükkanın yanındayız şu an. Biraz daha kayarız da sakin olur musun? Tamam kayacağız o tarafa birazdan. Kamuya açık alan, istediğim yerde çekerim de dükkanını kapatmıyorum.
Çekme.
Yok çekeceğim ben, burada çekeceğim yani. Burası kamuya açık alan.
Sanki yeni şey kanal. Getirmişsin internet kanalısınız, millet şey yapıyor.
Evet uyduruyoruz biz. Bir araştır ondan sonra şey yaparız.
Benim dükkanımın önü hayırdır?
Ya üstad tamam da
Orası senin dükkanın, burası senin
Nasıl burası?
bak
Şurada
dükkanın önü değil hocam.
sen bize uyduruk, bir dakika
çekiyor ya.
Abi bak sen ne dedin bir saniye.
üstad sen bize uyduruk, bir dakika üstad sen
Tamam bir saniye.
Beraberiz.
bize
Nasıl berabersin?
Beraberiz.
Tamam da sen...
bizim ekipten de bir
Beraberiz.
Sen hayırdır dükkanımın önünde çekme.
dakika bir şey diyeceğim. Bir dakika üstad.
Hayır.
Üstad tamam bir dakika.
Uydurma konuşma de.
Dükkanımın önünde çekmeyin.
Üstad.
Orası orası.
Üstad bir şey diyeceğim. Beni bir dinleyin ya.
Benim dükkanımın
Beyler.
Bağırma, niye bağırıyorsun ya?
önünde çekmesin.
Beyler.
Tamam niye bağırıyorsun adamı?
Beyler. Beyler.
Hayırdır la?
Beyler.
Adam sana bağırmıyor ki, diyor ki
Üstad bir baksana sen gel.
Bak
orada çekme.
Gel bana gel.
dükkanımın önünde çekmeyin.
Gel bana gel. Gel benle şöyle gel.
Söyle burada söyle. Burada söyle.
Ya bir ortalık sakinleşsin de şöyle bir gel ya.
Bak dükkanımın önünde çekmeyin.
Gel.
Bak burası belediyenin dükkanı.
Ben de diyorum ki bak sen bize uyduruk kanal dedin ya. Sen önce bizi araştır. Ondan sonra uyduruk muyuz değil miyiz bir öğren. İkincisi de burası tamam senin dükkanın önü.
Yana geç bırak.
Baba burada çekmeyin.
Burası da kamuya açık alan. Bak ben güzelce söylüyorum.
Bak dükkanımın önünde çekmeyin.
Dükkan önünde çekmiyorum zaten. Burada çekerim ama.
Ya biraz önce çekmedin mi?
Çekiyordum da çekim esnasında dedim bana. Geçtim de bu tarafa.
Tamam dedin, ondan sonra gitmedin.
Aa buradayız işte.
Abi gitmedi.
Geçti kardeşim.
Üstad buradayız ya, görmüyor musun sen?
Abi uyarmadın mı?
Abi öyle bir geliyor ki kavgaya geliyormuş gibi geliyor bak.
Adamları ne yapayım?
O
Gidin mi
Tamam sen
güzelce şey yapabilirsin.
diyeyim?
bak sunucu benim.
Oradan bir geliyor ki.
Bak sen sakin ol.
Böyle bir talimat geldi.
Bak ben sana bir şey demiyorum abi. Sen öyle bir geliyorsun ki oradan kavgaya geliyormuş gibi.
Üstad çekim esnasında da iş üstündeyken de bu tarafa direkt geçemeyiz.
Kardeşim dükkan önü dedim.
Başlamışız röportaja.
O zaman konuşma.
Tamam hadi.
Ben burada çekeceğim ya. Burada çekeceğim.
Yo buraya gelsinler ya. Sıkıntı yok. Kamera kayıtta mıydı?
Ha kayıt hadi.
Tamam. Tamam mıyız?
Ya adam ben gittiğim adam buraya gelmiş. Ne yapayım ben?
Tamam mıyız? Dur, dur.
He?
Hazır mıyız?
Ya ama işte arkana çöp var abi ya.
Kayıtta mıyız?
Birader polise söylemiş, polis geliyor. Ona göre neyse doğru olanı konuş.
Öyle zaten.
Kayıtta bak.
Evet sevgili izleyenler, yani biraz önce burası galiba Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin değil mi? Evet. Yani Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin önünde çekim yapıyorduk hemen karşısında. Tam da dibinde değildik. Siz de gördünüz. Ve orada çalışan işçiler bize burada çekim yapmamamız için birazcık arbede çıktı. Sağa kaydık hafiften. Buraya da karıştılar. Kamuya açık bir alandayız. Biz devam edelim çekimlerimize.
Sağ olun. Kanal Türkiye YouTube basın kartımız var, iznimiz de var abi.
İzniniz var. Kavga var falan dediler de o yüzden.
Aynen. Ya
Abi şu arkadaşlar Belko'daki.
şu alanda çekim yapmamız sıkıntı mı? Kamuya açık bir alan çünkü. Ama dükkanımın önünde çekim yapmayın dedi.
Ağzında maske yok, yanımıza yaklaşıyor ya.
Kamera kayıtlarımız da var.
Kesin abi cezası, maske yok ağzında ya.
Şurada bir saniye.
Şu an maskesi var abicim. Siz de biraz bu tarafa yapın.
Yok yok, burada yapıyoruz ama buraya da karıştılar.
Abi biz buradayız zaten, şuradayız abi.
O sebepten dolayı diyoruz. Tamamdır. Yani şurası serbest bir alan değil mi? Tamam. Pekala.